Merhaba gençler, Kimya Sesi kanalındasınız ve kimyasal tepkimelerde enerji konusuyla bugün karşınızda olacağız. Her sene bir soru bir soru üstümüze atıyorlar biliyorsunuz ve atsınlar da zaten çözülmesi kolay sorulardır. Toplama çıkarmayı doğru yaparsan, birkaç tane de böyle bir bilgi var, onları da biliyorsan zaten çok kolay sorudan ayrılıyorsun, doğru yapıp geçiyorsun. Bir net cepte giriyoruz. Bu konu öyle bir konu. O yüzden o işte birkaç bilgiyi hatırlatmak için geldim. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Hadi bakalım. Ne diyor dostlar? <clears throat> Etil alkol, karbondioksit ve suyun oluşum entalpileri verilmiş sağ tarafta ve bu tepkimeye göre entalpi değişimi kaç kilojüldür diyor. Şimdi entalpimiz neydi dostlar? <clears throat> Ürünler eksi girenler değil mi? Delta H'la gösteriliyor entalpi. Ürünler eksi girenler yapıyorsun ve soruya başlarken direkt şunu eliyorsun. Neden? Element halinde takılıyor. Element halinde böyle takılan harflere, atomlara sıfır veriyoruz. Çünkü oluşum entalpileri sıfır kabul ediliyor. Şimdi ürünler, yani okun sağından başlıyorum. Adam diyor ki iki tane karbondioksit yazar mısın? Yazalım. Eksi üç yüz doksan üçten iki tane. Eksi üç yüz doksan üçten iki tane yazdım. Artı, niye artı? Bir tane daha ürün var çünkü. Bunu hallettim, buradasın. üç tane de su var. Yani iki yüz seksen altıdan, eksi iki yüz seksen altıdan üç tane daha yazacağız. Onu da yazdım. Ürünler bitti mi? Bitti. Eksiği koydum. Girenler. Girenlerde de bir tane bu var. E zaten bir tanesinin sayısı eksi iki yüz yetmiş sekiz olarak da verilmiş. Eksi eksiği orada artı yapacak şimdi. Dostlar ne yapacaksın? Toplama çıkarmayı doğru yaparsan zaten soru bitti. üç yüz doksan üç ile ikiyi çarparsan ne eder? Eksi yedi yüz seksen altı eder. Şuradan bir eksi yedi yüz seksen altı geldi. Artı eksi iki yüz seksen altı ile üçü çarparsan ne eder? Eksi sekiz yüz elli sekiz eder. Tamam. Şu iki tane eksiyi de toplayalım mı? Aradan çıksın mı? Eksi sekiz yüz elli sekiz ile yedi yüz seksen altıyı topladığında dostlar, şu sağ üstte yazayım. Eksi bin altı yüz kırk dört diye bir sayı çıkıyor. E şuradaki eksi eksiyi artı yapmış diye o zaman buna biz artı iki yüz yetmiş sekiz eklersek cevabı buluruz. Kaç buradan cevap? E tabii ki de şundan şunu topladığında eksi bin üç yüz altmış altı dostlar. Doğru yapmışız. Sıkıntı yok. Çarpmada toplamada hata yapmıyoruz. Ve cevabımızı işaretleyip geçiyoruz. Tamam. Geldik ikinci soruya. iki bin yirmide çıkmış soru çok güzel. Ve soruda bir sürü denklem var diye sakın tribe girmiyoruz. Gerçekten çözümü çok kolay sorular bunlar. Ne yapacaksın biliyor musun? Bak şimdi şu hareketi yapacaksın. Hocam benden soru bunu bulmamı mı istiyor? Evet. Hemen şurada mesela girende ne istiyor? İki tane C mi istiyor? Bak bakalım yukarı C var mı? Nerede C? Aha burada. Kaç tane var? Bir tane var. Ama sen iki tane istiyordu. O zaman şu C'nin bir tanesi bunu veriyorsa iki tanesi ne diyor? iki çarpı eksi üç yüz doksan dört alır mısın diyor. Aldık. iki çarpı eksi üç yüz doksan dört. Tamam.
Bunu hallettik. Girenlerde okun solunda bir tane H iki istiyorum diyor. E zaten var burada bak bir tane H iki. Onun da sayısı var. Eksi iki yüz seksen altı diye. Tamam, onu da yazdım. Bu da gitti. Ürünler kısmında da dostlar C iki H iki istiyor. Yani okun sağında. Yukarıda var da solda var. İşte biz bunu sağa atmamız lazım. Eğer böyle tepkimeyi ters çevirmek zorunda kalırsan işareti de ters çeviriyorsun. O zaman ne oldu bu? Artı bin üç yüz oldu. Buraya artı bin üç yüzü de yazdım. Yapman gereken son hareket dostum hepsini toplamak olacak. Hepsini topla, işaretle geç. Şimdi üç yüz doksan dört ile ikiyi çarptığında ne eder? üç yüz doksan dört çarpı iki yedi yüz seksen sekiz mi? Heh. Eksi yedi yüz seksen sekiz geldi. Eksi iki yüz seksen altı daha. Orada bir eksileri de toplayalım. yedi yüz seksen sekize iki yüz seksen altı eklersek bin yetmiş dört ediyor değil mi? Heh. Eksi bin yetmiş dört. Bu gitti. Bu gitti. Bunları hallettik. Sadece bu ikisini toplamak kaldı. Ne gelir gençler buradan da? Artı bin üç yüzden bin yetmiş dört çıkardığında iki yüz yirmi altıyı işaretler geçersin. Bitti. Bak bu kadar. Geldim üçüncü soruya. Evet, yine enerji sorusu ama bu sefer bağ enerjisi dostlar. Eğer soruda bağ lafı varsa veya zaten görüntü her yer bağ fark ettiyseniz. E, bağ sorusu varsa delta H'ı bu sefer nasıl buluyorsun biliyor musun? Ürünler eksi girenler değil de girenler eksi ürünler diyorsun. Toplama çıkarma gerisi. Nasıl yani hocam? Bak şimdi. Girenlerde bundan var. Asetilen var. İki tane H H bağı var. Ürünlerde de şurada ne var? C iki H altı var. Bak tam şeyimiz burada. Girenle ürünün sınırı burada. Okumuz. Şimdi girenden başlıyorum. Burada ne görüyorsunuz? Gördüğünüz her şeyi toplamanız lazım. C H, C H. İki tane C H bağı var. Yani şu dört yüz on beşten iki tane var. sekiz yüz otuz artı. Başka? C C var şurada üçlü bağlı. Yani şundan var. sekiz yüz on. Tamam, onu da yazdım. Artı başka? Bir de burası bitti galiba. Aynen. Bir de burada iki tane H H var. H H'tan da iki tane alırsan sekiz yüz altmış mı eder? Aynen. sekiz yüz altmış da oradan geldi. Buraları da bitirdik. Girenler bitti dostlar. Eksi diyorsun, ürünlere geçiyorsun. Ürünlerde C H, C H, C H, C H, C H, C H. altı tane C H var. Yani dört yüz on beşten altı tane var. Ne eder? altı kere dört yirmi dört. doksan da oradan geliyor. iki bin dört yüz doksan geldi. altı tane C H bağı. Artı, daha hala ürünlerdeyiz. Artı C C var burada fark ettiysen. Tekli bağlı. Kaç vermiş ona? üç yüz elli verir misin diyor. Verdim hemen. E şimdi e, şurada ne var? Şuraya da bir hesaplayalım ki rahat edelim. E, sekiz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz, iki bin dört yüz, hop iki bin beş yüz. Küsuratla beraber iki bin beş yüze bağlanıyor. Gençler burada da iki bin sekiz yüz kırk mı var toplamı? Heh. iki bin sekiz yüz kırk değil mi? Doğru toplam. Bir daha bakayım. iki bin beş yüz olsa iki bin sekiz yüz elli olur. on eksi iki bin sekiz yüz kırk.
Buradan ne geldi? Eksi üç yüz kırk mı geldi dostum? Aynen öyle. Senin cevabın normal şartlarda eksi üç yüz kırk olması lazım entalpi. Ama soruda bir bilgi daha var. Ne diyor? Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplasın diyor. E zaten bir mol gaz ne kadar kaplıyordu? yirmi iki virgül dört litreydi değil mi? E bizde şimdi dört virgül kırk sekiz litre kaç mole tekabül ediyor? Bak beşe bölmüş sayı, gördün mü? Sen de o zaman biri beşe böleceksin. sıfır nokta iki mol ediyor. E şimdi bu senin bulduğun soru gencim bir mol içinde. Şimdi sana sıfır virgül iki molü lazım. O yüzden üç yüz kırkı kaça bölüyorsun? beşe bölüp işaretliyorsun. E, o da eksi altmış sekiz olsa gerek. Tamam dostum. Bu kadar basit. Geçtim dördüncü soruya. Diyor ki saf elementlerin en kararlı referans hallerinde standart oluşum entalpileri sıfırdır. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisinin standart oluşum entalpisi sıfırdan farklıdır diyor. Yani şunu demeye çalışıyor şair. Diyor ki bir maddenin diyor şıklarda diyor garip grup hallerini verirse diyor onu sıfır kabul etme diyor. Mesela çok güzel bir örnek demir değil mi? Demir deyince aklına katı mı sıvı mı gaz mı geliyor? Katı geliyor değil mi? Demir katısı. Şimdi soru sana demir sıvısı derse sen onu sıfır alma. Demir katısı verirse, düzgününü daha çok doğada bulunan halini verirse onu sıfır al. Onu soruyor. O zaman bir tane e, çok bulunmayan bir şey vermiş. Bakalım. C grafit diyor. Doğru gençler. C karbon dünyada e, en çok grafit halinde bulunur. O yüzden A'yı eledim. Sodyum dünyada katı mıdır diyor. Evet, bir A grubundan metal olduğu için metallerde civa hariç katıydı biliyorsunuz. O yüzden sodyum katıdır. Civa demişken göz ucuyla şurada bir civa gördüm. Civa neydi dostlar? Neydi? Sıvıydı değil mi? Aynen, sıvı vermiş, sıkıntı yok. N iki neydi? Azot gazı. Ben söyledim zaten, bak ağzımdan direkt azot gazı olarak çıktı. Evet, azot gazdır dostlar. O yüzden e, bunu da doğru vermiş. E, brom diyor. Brom gaz falan değil dostum. yedi A grubunu unutma. Flor klorun burnunu ısırdı derdik ya. Şu gazdır. Klor da gazdır. Brom sıvıdır ama iyot katıdır. Yani şu an bromu sorduğu için sıvı demesi lazımdı doğada en çok bulunan halini ama gaz demiş. O yüzden bu sıfır falan değil. Denizli cevabımız olacak. Tamam. Geçtim son soruya. Verilen tepkimelerden hangileri egzotermiktir diyor. Yani hangisi nedir, nedir diyor? Isı verir diyor. Isı verir. Dostlar şöyle bir ipucu vereyim size. Endotermik ısı alan tepkimeler değil mi? Kenarda yazayım şöyle bir. Endotermik ısı alan tepkimeler. Isı almak, enerji almak. Yani nerede kullanırsın bu bilgiyi?
Bir bağ kırarsan onu işte enerji, en, senin enerjin lazım. O yüzden kırarsın. Ya da bir şeyi parçalamak mı istiyorsun? Bir şeyi ne bileyim böyle e, koparmak mı istiyorsun? O zaman işte endo diyeceksin. Bak hep kötü kelimeler. Hep böyle hard kelimeler. Kopar, kır, parçala, bunlar endotermik olacak. Ama daha böyle usulcana işte oluşturduk, ortaya çıkardık. İşte e, kırık bir şey vardı, onu biz yaptık falan. Hani öyle daha böyle iyimser laflar ne olacak? Egzotermik olacak. Böyle de aklında tutabilirsin, tamam. E, bir, birkaç tane daha bilgi var tabii ki de. Onları direkt ezberlemen lazım. Mesela şimdi sana ben yanma diyeceğim. E, yanma e, hocam kötü bir şey falan deme. Hani kötü bir şey şunlar kötü bir şey. İşte kopardın, kırdın, parçaladın, öyle düşünürsen kötü. Hocam başlayalım bir soruya. C H dört yanıyor mu? Yanıyor. Yanma tepkimeleri nedir? Egzotermiktir. Hop, buradan bir. Burada ne var? Asit baz. Bak iyimser bir kelime söyleyeceğim şimdi sana. Asitle bazdan ne çıkar? Ne oluşur? Tuz. Bak tuz oluşturduk. E ne güzel oluştu. Hayırlı olsun. Mutluyuz. O zaman bu da egzotermik. Ne kırdı ne kopardı, oluşturdu. Daha ne yapsın? Burada ne var? Heh, bak gel kötüye bak. Kalsiyum karbonatı parça pinçik etmişler. Bak bak bak. Kalsiyum oksit var, işte karbondioksit var. Neler neler yapmışlar. O yüzden bunu koparmışlar. Kötü. Nasıl kopar bu madde? Enerji alırsa, ısı alırsa kopar. İşte o yüzden endotermik bu, egzo falan değil. Dörde bakıyoruz. O iki diyor dostlar. Bak şimdi O iki. Şöyle Lewis yapısını hatırlıyorsunuz değil mi O ikinin? Ne güzel işte oktetlerini yapmışlar, mutlular, hiç sıkıntı yok. Ee, kararlı bir madde değil mi O iki şu anda? Ne olmuş? O, O diye geri vermişler bize bunu. Parçalamışlar yani. Oradaki bağları falan kırmışlar. Kötü bir hareket. Kötü bir hareket olduğu için ne olacak? Endotermik, yani oksijen enerjiyle kırılır. Öyle kendi kendine olmaz bu iş. O yüzden bu da endotermikti. Ama burada da, da tam tersi var fark ettiysen. İki tane H vardı. Şöyle bir tane burada vardı, bir tane de burada vardı. E şimdi bunlar ne oldu dostlar? E, H iki olmuş. E ne mutlu bak. Böyle bir aralarında bir bağ yapmışlar. Kendilerini dublet yapmışlar. Helyuma benzetmişler. Böyle işte mutlular. Değil mi? Ortaya bir H iki çıkmış. O yüzden ne oldu? Bu soruda egzotermiktir. Ortama ısı verir dostlar. Şöyle söylersek daha böyle kimyasal terimlerle söyleyelim. Bir, yanma tepkimeleri egzotermiktir. İşte asit baz tepkimeleri, nötralleşme tepkimeleri egzotermiktir. E, analiz miydi, sentez miydi? Hemen söyle. Evet, analiz tepkimeleri endotermiktir. Bağların kırılma durumları endotermiktir. Burada ne var? H H bağ oluşumu var değil mi? Bağ oluşumu tepkimeleri de gençler egzotermiktir. Tamam. O zaman egzotermikler kim oldu? bir oldu, iki oldu, beş oldu. Yani doğru cevabımız Denizli oldu. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.